Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizi zorlu bir görev bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz bu kocaman büyük kaktüsümüzün bugün toprak değişimini yapacağız. Çünkü toprağı bayağı eskidi, bayağı yaşlandı. Ben de hazır böyle bugün hava çok güzel, havalar tam soğumamışken, böyle yazdan kalma güzel günler yaşanırken böyle uykuya girmeden önce toprağını değiştirmek istedim. Kış döneminde daha yaza daha güzel hazırlanması için, yazın bize daha güzel çiçekler vermesi ve daha güzel büyümesi için toprağını değiştirmek istiyorum. Toprağı çok kötü, birkaç yıllık bir toprak. Bu nedenle yani bitki artık beslenemiyor. Toprağını değiştirmek istedim. Şimdi eldivenim yine yok ama arkadaşlar şöyle bir sevdiğimiz bir akrabamız bize hediye almıştı. Böyle bir pufumuz var. Bu pufu toprak değiştirmede kullanacağım. Ellerime zarar vermemesi için. Şöyle de tatlı bir tepsim var arkadaşlar. Bunu da yine elime batmaması için bu şekilde altına koyup böyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapmayı ben düşünüyorum. Kaktüsümüzü bunun üstüne şöyle yatıracağız. Şu şekilde toprağı gevşeteceğiz saksımızı arkadaşlar. Ve biraz zorlanacağız bunda. Şöyle toprağı gevşetip çekmeye çalışacağım. Ama sanırım dediğim gibi biraz zorlu bir görev olacak benim için. Böyle küçük materyallere ihtiyacımız olabilir. Şöyle tutasım geliyor onu. Ama zarar da vermek istemiyorum. Biraz da şuradan gevşeteceğim toprağını.
Evet arkadaşlar, böylece kaktüsümüze zarar vermeden saksımızı da böyle sağlam bir şekilde çıkardık. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir inceleyelim. Kaktüsümüzün durumu nedir? Artık toprak ve saksı görevini görüyor. Böyle büyük kaktüslerinizin arkadaşlar saksı değişimini yaparken yine benim kullandığım gibi, az önce kullandığım gibi sünger tarzı şeyleriniz, yani minder olur, ne bileyim herhangi bir yerden almış olabilirsiniz. Bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Hem kaktüs zarar görmemiş oluyor hem de sizin işinizi kolaylaştırıyor. Ben şu an bunu böyle toprağından arındırıyorum. Yine aynı saksıya dikeceğim arkadaşlar. Şu an elime dikeni battı ve biraz acıtıyor. Siz de yaparken dikkatli olursanız, bakın arkadaşlar, bu yavru kaktüs bile şöyle küçücük yavrular vermiş. Bunlar bile köklü şu anda. Şöyle kenara alalım. Bakın. Bunları diktiğinizde direkt tutuyor. Çoğaltmak istiyorsanız bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Şimdi hatta size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu daha sonradan yavruladı. Bunda hava kökleri oluştu. Şunu da daha önceki kaktüs ayırma videomda sizler için şöyle hani bekleteceğimi söylemiştim. Yaralarının iyileşmesi için. Şöyle bakın arkadaşlar, bunu da ben fırsat bulup dikemedim. Bunda bile böyle durduğu yerde hiçbir şekilde su vermedim. Durduğu yerde şöyle Yarasını iyileştirdi ve bu şekilde kendi kendine kökler verdi. Bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar bunu toprağına dikebilirsiniz. Zaten şu an aslında bu kaktüs daha büyüktü. Kendi bünyesinde bulunan suyu kullandığı için şu an biraz küçüldü. Bu şekilde kökler verdikten sonra da bunu yine dikebilirsiniz. Şimdi bu sayede hem kaktüsümüzü gençleştirmiş oluyoruz. Fazla köklerinden kurtulmuş oluyoruz. Hem de arkadaşlar toprağımızı değişeceğiz. Onu yeni yavrular ve güzel çiçekler vermeye teşvik edeceğiz. Ah, elime battı. Uzun süredir de sulamamıştım arkadaşlar. Bir ara havalar bayağı bir soğumuştu. Şu an daha güzel, daha sıcak. Hatta şu an çok sıcak. Bakın. Şurada iki tane de küçük yavrumuz var. Bu yavrulardan da bir tanesini alıp bir tanesini ayıracağım. Şimdi şunu bırakacağım. Şöyle biraz daha size döndüreyim. Daha küçük olduğu için dikenleri o kadar sert değil ama siz yine de benim yaptığım gibi yapmayın. Elinize bir eldiven geçirip bu işlemi yapın arkadaşlar. Bakın köklerine. Bunu da bu şekilde dikebilirsiniz. Hatta orada çok küçük bir yavru daha var. Onları biraz daha büyütmesi için bırakıyorum. Ben şu eski topraktan arındırmaya çalışıyorum şu anda tamamıyla.
Şimdi arkadaşlar bu böyle dursun. Bunun için şöyle saksımızın altı zaten delik. Toprağımızda zaten hani herhangi bir böcek olmadığı için saksıyı bu şekilde direkt dolduracağım. Drenaj oluşturması için şöyle arkadaşlar bir sıra olacak şekilde siz taş da koyabilirsiniz. Kil bilyesi koyuyoruz şöyle ve burada bahçe toprağı, torf ve perlit karışımı bir toprak yaptım ben. Böyle siz perlit belki biraz daha fazla koyabilirsiniz. Şöyle bundan dolduracağım şimdi. Bakacağım duruma göre. Bunu nasıl buraya koyacağımı da gerçekten bilmiyorum şu anda. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar fazla köklerden kurtulmanız gerekiyor. Bence. Şöyle koyup. Çünkü bu yaptığımız işlem hem toprak yenileme hem de bitkimizi gençleştirme. Şöyle şu köklerimizi şöyle koyalım. Çok fazla da hırpalamamaya dikkat edin. Bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu da arkadaşlar olduğu yerde böyle annesinin üstünde hava kökü vermiş. Onu da göstereceğim size. Bakın hiç toprağa değmeden böyle minik minik kökler vermiş. Bunu da ayırdık annesinden. Yeni yavrumuz hayırlı olsun. Gayet köklü ve sağlıklı. Şimdi Toprak koyma işini bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra kaktüsümüzün gelişimine bakacağız, kontrol edeceğiz. Herhangi bir problem varsa yine müdahalede bulunacağız. Ama şu anda gayet mutlu. Hem gençleştirmiş olduk hem toprağını yeniledik. Ben buna biraz daha toprak ekleyeceğim arkadaşlar. Şu an toprağı biraz az oldu. Biraz daha takviye etmemiz lazım. Yapmam gereken bir işlemdi. Biraz zorlanacağımı düşünüyordum. Evet, biraz zorlandım ama arkadaşlar sizlerin de böyle büyük kaktüsünüz varsa bu şekilde, bunun içi sünger arkadaşlar. Şöyle elinize batmaması için bu şekilde süngerleri kullanabilirsiniz. Çünkü eldiven bir yere kadar size yardımcı oluyor. Sonrasında yine dikenleri büyük olduğu için canınızı acıtabiliyor. Yine arkadaşlar benim keyifle yaptığım bir saksı ve toprak değişimi oldu. Çok keyif aldım. İnşallah sizler de izlerken keyif alırsınız. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.